Abi bir sinyal ver ya. Aniye dikkat etmedim be kardeşim. Hakkını helal et. İyi mı, misin? Şey. He? Götürelim hastaneye. Yok abi. Var mı bir şeyin? Hakkını helal et kardeşim. Vallahi neye bakmadım. Kusura bak. İyi misin? E, yani misin? Ciddi misin bak şey ciddi e, e, söylüyorum Götürelim mi hastaneye ayağım mayan yok, Gelsin, yok, iyiyim, tamam. ha? Yok yok, yok iyiyim tamam. Vallahi gerek yok. Ciddi söyle mi hastaneye Dur ya. bak sıcak şimdi bir şey olur. Sıcakken Giddi bir şey hastaneye gidelim. Gidelim hastaneye. Yok gerek yok ya. İyi misin? İyiyim. mırık kırık mırık var mı? Bir şey hissediyor musun? Yok bir şey yok yok. Evet. Yok yok gerek Ciddi yok. Ciddi söyle bir suçla karşılaşacağız. Şey olur. Anlamazsın. Ya. Gidelim mi söz ona hastane? Yok gerek yok. yok. Dur. Ya, al, Sert, sen su iç. Oğlum, sen ay, ay ay anneye çarptı ya. Şey tak takla İş, al, al al kardeşim yudum su iç. Gel böyle bir gel, bir gel şöyle gel. İyi değilsen iki dakika, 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 dakika gidelim hastaneye. Ciddi söylüyorum. Hani bir yerinde sızımızı bir şey hissediyorsan gidelim. He? İyiyim iyiyim valla tamam, iyi. Kardeşim. Biraz biz, otur şurada biz, sen dinlen. Bisiklet bir şey yok değil var mı bir şey, şey Dur gel iki dakika. Biraz bir şey. otur bak. Şay, biraz arabayı otur. biraz çek biraz bekleyelim. De Şöyle bir iki dakika otur bakayım. Ne bir şey olur. Biraz, biraz otur kardeşim. Bir Adam arabayla şey yapı, gaza yapıyor. kaza yapıyor. Şuraya bir şey yapıyor. Gel şu an al şu bisikletin yerde oturalım bir şey ne olursa götürelim aslında. Bir şey olmaz herhalde ya. Biraz bekle ama şu an sıcak mi, sıcaksa hissetmezsin. En azından bizim de içimiz rahat olur. Bisikleti bırak konusun. Bisikleti bırak Tamam bir şey yok abi. Var mı şeyden? Yok, bir yerde oturalım bak. Bir beş dakika otur sıcaklığın geçsin ondan sonra. Gel şöyle bisikletini alalım. Bir gel. Gel, gel. Gel şöyle şu şükürler. Gel. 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 en azından bir. Senin de iç, bizim de içimiz rahat olsun. Aynen arada senin de içine rahat olsun. Gel otur şöyle bir kardeşim. Sen Bırak bisikletini. Gel, gel abi. otur şöyle. Bisikletin şu. Gel otur şöyle. Şey mi yamulmuş? Ver bisikleti dayalım şöyle hı hı. gel otur sen bir şöyle bir dinlen bir solukta